Sakin şehir unvanına sahip Malatya'nın Arapgir ilçesinde fotoğraf zirvesi düzenlendi. Yerli ve yabancı fotoğrafçılar Arapgir'in doğasına hayran kaldı.
Arapgir'in sakin ve huzur veren doğasını gezdiler, bol bol fotoğraf çekip anı ölümsüzleştirdiler. Türkiye'nin sakin şehir unvanına sahip kentlerinden Malatya'nın Arapgir ilçesinde Fotoğrafçılar Zirvesi düzenlendi. Arapgir Belediyesi ile Malatya Fotoğraf Kolektifi Kulübü tarafından organize edilen etkinliğe yerli ve yabancı otuz dört fotoğraf sanatçısı katıldı.
Ben de ilk defa geldim bu bölgeye, Arapgir'e fotoğraf etkinliği sayesinde. Çok beğendim. Tüm halk çok yardımsever, çok içten, çok güzel ağırladılar bizi.
Etkinlik kapsamında ilçeye bağlı Koruköy'üne de gidildi.
Biz üzümün diyarındayız, köhnü üzümünün başkentindeyiz. Ve burada sivil mimarinin birbirinden güzel örnekleri var. üç bin yılın kopmadan yaşanılan gelenekleri var. Çerden çöpten aş yapan ama kimseye sataşmayan halkı var.
Kendine özgü mimari dokusuyla ilgi toplayan Koruköy'ünün daha önce çekilen fotoğrafları köy meydanında sergilendi. Arapgir Fotoğrafçılar Zirvesi Samimi Aydınlar Kültür Merkezi'nde katılımcılara plaket takdimiyle sona erdi.
Arapgir'den görüntülerle birlikte virgül koyacağız.